Herkese merhaba. Bugün yeni bir seri olan Aristoteles serisine başlayacağız. Oldukça uzun ve kapsamlı, detaylı bir seri olacak. Bugün hayatından, Platon için ne ifade ettiğinden ya da Platon'un onun için ne ifade ettiğinden, kurduğu okuldan, Büyük İskender'le olan ilişkisinden ve özel hayatından bahsetmeye çalışacağız. Daha sonra adım adım felsefesine giriş yaparak günümüzde ne anlam ifade ettiğine kadar gelmeye çalışacağız. Sadece Platon serisiyle devam etmenin biraz sıkıcı olacağını düşündüğüm için ikisini bir arada götürmeye karar verdim. Ve yine tıpkı Platon serisinde yaptığım gibi Aristoteles'i ve onun felsefesini, hayatını anlatırken de Ahmet Arslan'ın İlk Çağ Tarihi Serisi adlı kitabından yararlanacağım. Batı düşüncesinin temellerini atan isimleri saymamız gerekse Aristoteles'in ismini saymadan edemeyiz diyor Ahmet Arslan. Yani anlayacağınız Aristoteles oldukça önemli bir isim çünkü biz onda hem modern bilimin temellerini hem de felsefenin köklerini buluyoruz. Onun sorduğu sorularsa hala güncelliğini koruyor. Adalet nedir? İyi bir yaşam nasıl mümkün? Bilgiye hangi yollarla ulaşılabilir? İşte bu önümüzdeki bölümlerde Aristoteles'in yaşadığı dünyayı tanımaya çalışacağız. Şimdi Aristoteles baba tarafından Makedonya krallarına doktorluk yapan bir soydan geliyor. Babasının adıysa Nikomakos. Platon nasıl ki matematiğe meraklıysa Aristoteles de bir o kadar biyolojiye ve doğa bilimlerine meraklıydı. Tabii ki onun bu merakını doktorlarla, hekimlerle dolu bir aileden geliyor olmasıyla bağdaştırabiliriz. Babasını oldukça genç bir yaşta kaybetmesine rağmen bu alana olan ilgisini hiç yitirmedi Aristoteles. Babasının ölümünden sonra Aristoteles'in bakımını babasının da eski bir dostu olan Proxenos üstlenmiştir. Aristoteles'in içinde ise ona karşı hep bir minnet duygusu oluyor. Bu minnet duygusunu ise ileride onun çocuğunu evlat edinmesiyle anlıyoruz. Ve bu kısa girişten sonra Aristoteles'in hayatındaki ilk dönüm noktalarından biri olan üç yüz altmış yedi yılına gidiyoruz. Aristoteles yaklaşık on yedi yaş civarında ve Platon'un akademisine giriyor. O zamanlar için akademi dönemin gerçekten de en iyi eğitimlerini veren okullardan bir tanesiydi. Aristoteles ise böyle nitelikli ve kaliteli bir okulda hem öğrenci hem öğretmen olarak tam yirmi yılını geçiriyor. Platon da Aristoteles'i o kadar beğeniyor ki ona okulun bilgini, aklı, beyni diyor. Birlikte geçirdikleri bunca yıldan sonra ne kadar aynı görüşleri varsa bir o kadar da birbirine zıt olan görüşler benimsiyorlar. Ancak Aristoteles yine de bir şekilde hayatının sonuna kadar hem ontolojik hem epistemolojik bağlamda Platon'a ve idealizme bağlı kalıyor. Hatta Aristoteles Platon'u öyle benimsiyor ki Metafizik adlı eserinde Platon'un idealar öğretisine karşı çıkarken bile cümlelerine biz Platoncular şeklinde başlıyor. Ancak Aristoteles'in başına beklemediği bir şey geliyor. Bundan Platon serisinde de bahsetmiştim. Platon ölmeden önce okulunu Aristoteles'e değil yeğenine bırakıyor. Zaten bu olaydan kısa bir süre sonra da Aristoteles akademiden ayrılıyor. Bu onun için sanırım biraz hayal kırıklığı oluyor. Bu olaydan kısa bir süre sonra Aristoteles, yani akademiden ayrıldıktan kısa bir süre sonra okulun diğer bir üyesi olan arkadaşı Ksenokrates'le birlikte Hermias'ın yanına gidiyor. Ahmet Arslan kitabında şöyle diyor.
Aristoteles, Hermeias'ın kişiliğinde Platon'un Sicilya yolculuklarında aradığını bildiğimiz filozof krala benzer bir yöneticiyi görmüş olabilir. Aristoteles burada tam üç yıl kalıyor ve sonra Hermeias'ın bir akrabası olan Pitias'la evleniyor. Ve burada kaldığı tüm o süreç boyunca hem politik olsun hem biyolojik olsun tüm araştırmalarına durmaksızın devam ediyor. Aristoteles'le ilgili olan ve tarihçilerin de kitapta yazdığı üzere oldukça ilgisini çeken bir diğer konuysa Aristoteles ve Büyük İskender arasındaki ilişki. Onun İskender'le ilişkisi, yani İskender'in hocası olması Büyük İskender henüz on üç yaş civarlarındayken başlıyor. İlk başta ona gerçek bir Yunanlı nasıl olur ya da Yunan, bir Yunanlının idealleri ne olmalıdır gibi e, öğretilerde bulunuyor. Yani eğitimine baktığımız zaman Büyük İskender'in Aristoteles tarafından verilen genel olarak Homeros ya da diğer büyük e, tragedya yazarlarının eserlerinin okunduğunu tahmin edebiliyoruz. Ancak tüm bu eğitimlere rağmen Büyük İskender'in hayatının ileriki dönemlerinde göreceğimiz üzere Aristoteles'ten öğrendiği bazı öğretileri hayatına tam olarak uyarlamıyor. E, Aristoteles'in kafasında çok belli bir ayrım var. Yunanlılar ve Yunanlı olmayanlar ya da başka bir deyişle tırnak içinde Yunanlılar ve barbarlar. Bunu sürekli olarak Büyük İskender'e e, Yunanlı olma eğitimleri, Yunan idealleri eğitimi verirken söylemesine rağmen Büyük İskender ileride babası ölüp hükümdar olduktan sonra Yunanlılar ve Doğu Pers İmparatorluğu'nu birleştirecek Cihan Şümül İmparatorluk hayalini gerçekleştirmeye çalışıyor. Yani onların da aralarında bir takım belirli fikir ayrılıkları yaşamasına rağmen yine tıpkı Aristoteles ve Platon'da olduğu gibi birbirlerinden kopmadıklarını görüyoruz. Çünkü Aristoteles ileride kendi okulunu açmak istediğinde Büyük İskender'in ona maddi destekte de bulunduğu söylenir. Yani bu ufak tefek zıtlaşmalar onların dostluğunu zedelemiyor. Sonra dediğim gibi Aristoteles Atina'ya geri dönüyor ve kendi okulunu açıyor. Burada hem kendi hem de çeşitli başka hocalar tıpkı akademide olduğu gibi ders veriyor. Bu ders veren hocalardan bir tanesi de Aristoteles'in oldukça yakın arkadaşı ve zaten ileride okulu kendisine bırakacak. Aristoteles'in okulunu kurduğu zamanlarda ortada çok fazla rakip okul var. Ancak Aristoteles'in okulu özellikle doğa bilimi konusunda diğerlerinden sivriliyor. Sonrasında üç yüz yirmi üç yılında Büyük İskender ölüyor ve Atina halkı Makedonya'ya karşı bir tepki başlatıyor. Dolayısıyla Aristoteles'e karşı bir tepkiye dönüşüyor bu. Ve Aristoteles felsefeye karşı ikinci bir suç işlenmesine müsaade etmeyeceğim diyerek Atina'dan ayrılma kararı alıyor. Felsefeye karşı işlenen ilk suç elbette ki Sokrates'e yapılanlardı. Annesinin memleketi olan Kalkis'e geri dönüyor ve üç yüz yirmi iki yılında altmış iki yaşındayken bildiğimiz üzere kronik bir mide rahatsızlığı yaşıyor. Böyle bir hastalığı var Aristoteles'in ve bu hastalıktan dolayı hayatını kaybediyor. Daha sonra korunan bir vasiyeti bulunuyor. Bu vasiyetinde ise akrabalarının lehine bir takım maddeler koyduğu ve kölelerinin satılmasına karşı olduğu, hatta özgürleşmeleri için bazı tedbirler aldığı yazıyor. Bu anlamda baktığımızda öğrencilerinin de onun için yalnızca bir kitap kurduğu ya da düşünen bir makine olmaktan ziyade hem iyi bir hoca hem de iyi bir eş olduğunu söylüyorlar. Bunların yanı sıra Aristoteles'in görünüşü ise şöyle tasvir ediliyor. İnce bacaklı, kel kafalı, Çoğu zaman kekeleyerek konuşan, küçük gözlü ve giyimine oldukça özen gösteren biriymiş. Aristoteles'in hayatına yapacağım kısa giriş bu şekildeydi. İkinci partta kategorilerle devam edeceğiz.